Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün Sorare'de idman kısmındaki XP dağılımı neye göre yapılıyor? Buna bir açıklık getirmek istiyorum. Ben kendi açımdan bunu merak ediyordum. Neden merak ediyordum? Çünkü biz Dünya Kupası arasındayız ve benim kartlarımın birçoğu Türkiye Ligi kartları ve tabii ki birçoğu Dünya Kupası'nda oynamayan kartlar. Ben bu kartları bu şekilde idmana koyuyorum. Ama bu kartlar XP alıyor mu, level atlayabilir mi şeklinde benim düşüncelerim vardı. Açıkçası level atladığını biliyordum çünkü benim bazı kartlarım level atlamıştı. Ama bu <clears throat> pardon, XP dağılımı neye göre yapılıyor bunu merak ediyordum. Ve buna bir açıklık getirdim. Öncesinde biz bu idmanı kartları neden koyuyoruz bilmeyenler açısından çok ufak bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu kartları listeleme sebebimiz kartların level atlaması. Level atlamasını isteme sebebimiz ise şu şekilde. Her bir level yaklaşık olarak yüzdelikte, yaklaşık olarak değil net olarak yüzdelikte yarım bir yüzdelikte fazla XP puanı fazla bir puan kazandırıyor bize. Şu şekilde farz edelim ki bir kart 100 puan aldı. Yarım puan, yani bir level olan bir kart yarım puan daha bize kazandırmış oluyor. 2 level olursa 1 puan kazandırmış oluyor. Bu şekilde işliyor işleyiş. Tabi yeni sezon kartı olursa %5 daha ekleniyor buna. Ama onu atlayalım. Neyse, bunu anlatabildiysem asıl konumuz olan kısma geçiyorum. Puanlama sistemi şu şekilde çalışıyor. Bu kartları listeliyorsunuz. Hiçbir şey fark etmeksizin base puan, yani taban puanı 75 olarak açılıyor. Yani bu kart hiçbir şekilde oynamasın, süre almasın fark etmiyor. 75 puanı direkt olarak alıyor. Yani biz burada Dünya Kupası'nda sadece her karttan 75 puan alacağız. Ama normal bir dönemde olduğunu varsayarsak onu da anlatayım. Şu şekilde bir kart yaklaşık olarak 90 dakika içerisinde 75 dakika oynarsa, ortalama üzerinde 75 dakika ve üzerinde ortalama oynarsa 90 puanlık bir puan daha alıyor. Yani 75'in üzerine 90 daha ekleniyor. Daha sonrasında sanırım bir açık arttırma kazandım. Daha sonrasında şu şekilde bir durum var. Takımın kendi puanı, yani bu antrenmana koyduğunuz 5'inin puanının 8'de 1'ini ekstra puan olarak alıyor. Yani burada bu takımın 200 puan aldığını varsayalım. 200 puan alan bir takımda ekstra 25 puan daha alır her kart. Yani işleyiş bu şekilde. 75 puan direkt olarak base puan alıyor. 75 ortalama süre ile oynarsa maç içerisinde 90 puan alıyor. Ve buradaki, yani bu beşli içerisindeki puanların 8'de 1'ini alıyor XP olarak. Bunlar toplanıyor ve karta XP olarak veriliyor. İşleyiş bu şekilde tamamen.
Sanırım daha fazla anlatabileceğim bir şey yok. Eğer merak ettiğiniz, sormak isteyeceğiniz bir durum varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olur ve videoyu beğenirseniz de beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.